Ve şimdi de gelişmeleri değerlendirmek üzere Kudret Ayıldır'a gidiyoruz ve kendisiyle piyasalardaki son durumu konuşuyoruz. Merhabalar, nasılsınız? Merhaba Melisa Hanım, sağlıklı, mutlu, yeni yaşlar dilerim. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Hep birlikte diyelim. E, şimdi tabii bu haftaya da biz biliyorsunuz e, hareketli başladık. E, özellikle emtia tarafında... E, Ciddi şekilde yükselişlerin olduğu bir haftaya girmiş durumdayız ee, ve e, tabii ki gelişmeleri nereye gideceği bilinme, bilinmediği için Türkiye'nin e, pardon daha doğrusu bu Rusya-Ukrayna krizinin sonunun ne olacağı bilinmediği için de ciddi şekilde karışık bir seyir var. Belirsizlikte çok hakim ve e, ben sizden şimdi genel bir değerlendirme isteyeceğim tabloya ilişkin olarak piyasalar neleri fiyatlıyor dediğimizde ne demeliyiz? Son zamanlarda özellikle iki gelişme üzerinde durmuştuk. Birincisi Rusya Ukrayna gelişmesi, ikincisi de ABD Merkez Bankası'nın faiz artırım temposundaki tonuydu. Tabii Rusya Ukrayna savaş süreci Fed'in de isteksiz popülaritesinin kaybolmasına sebep oldu. En baştan hemen onu çok kısaca izah edecek olursak ki bu hafta da enflasyon rakamı gelecek. Bir önceki enflasyon rakamı geldikten sonra Fed 50 bas puanlık bir faiz artışı beklentisi içerisindeyken şu anki mevcut tahminlere baktığımızda 25 bas puanlık bir faiz artış beklentisi Mart ayındaki toplantısında Neredeyse kesin. Şimdi tabi burada savaş senaryosu ve sürecin bu şekilde ilerliyor olması Fed'in de agresif tondan biraz daha sakin bir tonda hareket etmesini olanak tanıdı. Bu da aslında piyasalar nezdinde biraz nefes alıcı bir görüntüydü. Ancak Rusya-Ukrayna arasındaki süreç ve şu anki son süreçteki haber akışlarına da baktığımızda henüz bir uzlaşı görüntüsünün olmaması, yeni döneme ilişkin beklentileri de belirsizlikleri de devamında getiriyor. Burada tarım ürünlerinden, emtia enerji ürünlerine kadar, maden fiyatlarına kadar her şeyin çok ciddi bir şekilde etkilendiği bir dönemden geçiyoruz. Bu sebeple de yeni dönemde Rusya-Ukrayna arasındaki süreçte uzlaşı olacak mı, olmayacak mı? Yaptırımlarda daha agresif bir ton olacak mı? Özellikle enerji tarafında Rusya'yı es geçip Başka diğer ülkelerden bu e, sıkıntılı süreç e, temin edilebilecek mi? Bunların hepsini yeni dönemde inceliyor olacağız. Ama belirsizlikler küresel borsalarda baskın bir görüntü oluşturuyor. E, özellikle altın gibi, petrol gibi, e, tarım ürünleri gibi, buğday gibi, maden baktığımızda bakır gibi önemli e, varlıkların platin gibi, paradyum gibi gerçekten yukarı yönlü reaksiyonlar hızlanıyor. Borsalarda bir baskın sihir söz konusu. Vize dönecek olursak da global bu kadar negatif taraftayken biz kötünün iyisi bir performansla dip taraflardan dönme çabası arzusu içerisindeyiz. Tabii burada da şunu da göz ardı etmemek lazım. Bizim tarafta da lokomotif belli başlı hisseler öncülüğünde hareketlerin devam ettiğini de söyleyebiliriz. Yeni dönemdeki özellikle Rusya-Ukrayna gelişmeleri piyasalar açısından da dikkate takip edilecektir. Belirsizlik şu an için hala devam ediyor. Evet şimdi şunu soracağım size biz değer kaybıyla başladık bugün borsaya 0.52'lik ve Asya'da da satıcılı bir seyirden geldik biliyorsunuz güne başlarken ama bir koza haberi vardı şu anda da artıdaydık yayına girerken şu anda an itibariyle göremiyorum ama arkadaşlar yayına verirse yeniden sanırım bakıyorum hemen 0.71'lik bir artıdayız biz 100 endeksinde. Şimdi bu koza haberinin ne kadar etkisi olduğu bizim artıya geçmemizde? Şimdi şunu da göz ardı etmemek lazım. Yani koza altın özellikle altın fiyatlarının son dönemdeki hareketlerinde en fazla dikkat çeken hisselerin başında geldi. Yani altının ons fiyatının neredeyse tüm zamanların rekor seviyesi 2075 dolar seviyesine ulaşabilme ihtimalinin çok kuvvetli olduğu bir noktada altına ilişkin pozitif haberlerin e, gündemi meşgul etmesi ister istemez buna ilişkin e, seçici hisselerin de performansında önemli katalizör etkisi yarattı. Koza altın tarafında da bu noktada e, fiyatlama reaksiyonu üzerinde etkili olduğunda net bir şekilde söyleyebiliriz. Evet. Peki şimdi ben sizden birazcık hani detay alacağım teknik anlamda. Çünkü bahsettiğimiz e, petrol olsun altın olsun tabi e, dediğimiz gibi önemli seviyeleri görüyoruz bunlar bunlarda. Rusya'nın e, önemli bir oyuncu olması nedeniyle ve elinde tuttuğu e, altınlar nedeniyle Merkez Bankası'nda aynı zamanda 130 milyar dolarlık altın olduğunu biliyoruz. Rusya'nın rezervlerinde. E, şimdi petrolde bundan sonra tabi kestirmek zor ama e, Avrupa Birliği tarafında özellikle Almanya görünen o ki bu e, kota konulmasına e, sıcak bakmıyor. Daha doğrusu e, bundan böyle alıp alınmamasına, boykot edilmesine Rusya petrolünün sıcak bakmıyor. E, ne demek lazım fiyatlara ilişkin olarak nasıl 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 bir seyir beklenir? Tabii petrol fiyatları inanılmaz bir boyuta geldi. Yani 70 dolarlardayken bu rakamları telaffuz bile etmiyorduk. 100 dolarlar acaba olur mu olmaz mı tartışması içerisindeydik ama son süreçteki gelişmeler gerçekten dikkat çekti. Yeni gelen raporlarda da üst rakamlar gerçekten yani 135 dolar 175 dolar tarzındaki beklentiler gerçekten gündemimizi oldukça meşgul ediyor. Zaten petrol fiyatlarının tarihsel gelişmelerine baktığımız zaman ben hemen grafiğime de şu anda bakıyorum. 2008 Temmuz ayında ham petrol 147.27 dolar keza Brent petrol petrolle aynı bir rakamı gördüğünü söyleyebiliriz. Yani Baktığımız zaman son süreçteki haber akışları, fiyatlama reaksiyonları zaten yükseliş trendinde olan petrol dinamiklerine olumlu bir katalizör etkisi yaptı. Yani olumlu katalizörden derken fiyat anlamında yükselişin yoksa bunun bir olumlu tarafının olmadığını herkes biliyor zaten. Ee, burada zaten bu zirvelere ulaşabilme ihtimali şu an için kısa vadeli gündemimizde. Tabi burada çok sert yükselişlerin olduğu bir ortamda ister istemez buna alternatif haber akışlarının gelmesi ee, yine aynı sertlikli bir düzeltme hareketinin oluşmasına imkan tanıyabilir. Şu anki belirsizlik ve mevcut süreç ister istemez petrol dinamiklerini e, zirve bölgesine kademeli bir şekilde taşımak isteyebilir. En azından şu anki konjöktürde hani analizlerimizde de dikkate çektiğimiz e, seviyelere baktığımız zaman da ham petrol tarafında 116, Brent petrol tarafında da 120 dolar seviyelerini dikkate alalım. Bu bölgelerin üzerinde bu 2008 zirvesine doğru bir fiyatlama reaksiyonuna artık şaşırmamakta fayda olduğunu söyleyebiliriz. Altına ne diyelim? Altın zaten şunu vurgulamak lazım. Altınla alakalı bazı yanlış bilinen hususlar var. Yani altın Fed'le birlikte baskılanacak bir döneme girecekti ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Hani bunu bir finansal uygarlarla katkı sağlamak için de vurgulamak gerekiyor. 2013'ten 2017 dönemine kadar süreçte de FED faiz arttırdı belli dönemlerde. Ama bu altın fiyatının belirli bölgelerde bir dip arayışı oluşturmasına da imkan tanıdı. Keza o zamanlar bir ayı piyasasındaydı. Ama 2019 Haziran'dan itibaren altın boğa piyasasına geçti ve yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ettirdi. Sizlerle yaptığımız yayınlarda da yıl sonunda tarihi istatistik vurgumuzu da yapmıştık. Altında yukarı yönlü reaksiyonlar etkisini sürdürür, sürdürürken bir de işin içine jeopolitik risk girdiği için altın yukarı yönlü hareketini hızlandırdı. Şimdi 2300 gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Ancak burada FED dinamiği, FED ile birlikte kısmen baskılanabilecek bir ons altın, ama ister istemez boğa piyasasında hareketlerini hızlandıran altının e, yukarı yönlü reaksiyonlarını yıl genelinde de devam ettirmesi kaçınılmaz. Bu koşul altında en azından kısa vadeli 2000'ler, orta vadeli 1950'ler, 1925'ler önemli ve bu bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe tüm zamanların rekoru 2075'e ulaşabilme ihtimalimiz oldukça kuvvetli. Burada dengeyi bozabilecek husus şu, e, Rusya-Ukrayna'yı artık konuşmayacağımız her kesimin buradan başarılı bir şekilde sıyrılabileceği bir senaryo gelirse çok kısa zaman içerisinde o zaman biz düzeltme reaksiyonu izleriz. Ve buna ilaveten FED artık bu riskini ortadan kalktığını, enflasyon riskinin çok ciddi belirginlik kazandığını, bu sebeplere daha agresif bir faiz artışına geçebileceğini için mesaj verirse ancak altına çok sert düşüşler izleyebiliriz. Aksi takdirde olası geri çekimeler işin düzeltme boyutudur. Bu da kısmi olacaktır ve yukarı yönlü reaksiyonlar yıl genelinde devam etmesi kaçınılmaz olacaktır. Evet. Peki emtia tarafına ne diyorsunuz? Çünkü orada da biliyorsunuz e, paladyumda nikelde en yüksek seviyeleri gördük bugüne kadar gelinmiş olan ve Rusya'nın dünyanın e, üçte birini ürettiğini hatırlatalım paladyumda. Paladyumun da özellikle e, sanayide kullanılan çok önemli bir ham madde olduğunu da söylemiş olalım ki e, burada özellikle otomotiv sektörü dikkat çekiyor ve Rusya'nın da Almanya'ya yaptığı ihracat dikkat çekiyor. E, bu da tabii yani otomotiv sektöründe e, sıkıntılara yol açabilecek bir e, gelişme bu denli yükselmesi fiyatların ne dersiniz? Kesinlikle hatta e, Boeing'in de Rusya'dan platin almasına alakalı sürecinde durduğunu da haberlerde okuyoruz. Yani son dönemde gerçekten süreçler dikkat çekiyor. Fiyatlama reaksiyonları ciddi anlamda e, farklılaşmaya devam ediyor. E, biz burada da platinyum, paladyumdur, bakırdır. Yani hemen hemen çoğu üründe gerçekten önemli yükselişler izliyoruz. Bundan sonraki süreçte tabii ki, Hani Rusya Ukrayna arasındaki süreç nasıl ilerleyecek buna bakmak lazım. Belirsizliklerin devam ediyor olması, yaptırımların da bu şekilde etkisini sürdürüyor olması fiyatları bu noktada yukarı yönlü baskılayacaktır. Ancak burada şunu da söylemekte fayda var. Hani bu kadar sert fiyatlama değişimlerinde eğer haber akışları ılımlı bir görüntüye dönerse bunun düzeltmesi de yine aynı sertlikte olacaktır kar realizasyonları burada çok ciddi etkili olacaktır. E bu sebeple de tepede yakalanmamak gerekiyor. Bugüne kadar bu süreci değerlendirmeyenler hani bu zamandan sonra biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Hani fiyat seviyelerini görmediğimiz bir noktada geleceğe yönelik tahmin yapabilmenin de oldukça zor dönemden geçtiği bir süreçten geçiyoruz. Örnek veriyorum şu anda ben e, paladyum grafiğime baktığım zaman 3634'lere doğru bir hareketlenme potansiyeli teorik anlamda mümkün 2725 seviyeleri üzerinde kaldığı müddetçe ancak yine de e, haber akışlarını e, yakinen takip etmek lazım ki bu tür zamanlarda hele hele kaldıraçlı piyasalardaki işlemlerde dikkatli olmak gerektiğini söyleyebilirim. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret Ayıldır yayınımıza yaptığınız katkılar için ve yeniden görüşmek üzere diyelim size de kolay gelsin diyoruz.